Başla.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün uçak yapıyoruz. Annem video çekiyor şu anda.
Neler kullanacağız?
İlk kalem, pastel, karton kullanacağız. Bakın. Bir de yapıştırıcı iki tane. Bir de kulak çubuğu. Bir de makas çekeceğiz. Şimdi önce başladığımız şey ne anne?
Önce uçağımızın kanatlarını çizeceğiz.
Uçağımızın kanatlarını çizeceğiz.
Şimdi benim parmaklarımdan yararlanacak Suat kanatları çizmek için. Evet, çiz bakalım kuzucuğum.
Sessiz olun arkadaşlar. Şu anda dikkatim bozuk. Dikkatim bozuk da. Bakayım ben.
Diğerini de çiz, ondan sonra bakalım. Evet, şu şekilde uçağımızın kanatlarını çizdi. Birazdan da kesecek şimdi. Kanatları oluşmuş olacak.
Kudi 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 kudi.
Sana doğru çevir istersen daha kolay kesersin öyle. Hı.
Ne yapacağım şimdi anne?
Şimdi onları kes bakalım.
Böyle bir siyah yerlerinden mi?
Evet.
Siyah yerlerinden geçiyor. Şu an sessiz olun. Şu an dikkatim bozuk. Böyle böyle kesince böyle olur işte.
Tamam, sessiziz.
Asere falan gönder, tamam mı anne?
Hı.
Aç.
Şimdi diğerini de kes.
Bir tane daha mı uçak? Biz uçak kanadını kestik. Şimdi de yapıştırıp gidiyoruz.
Evet, şimdi kulak çubuğumuza yapıştıracağız kanatlarımızı.
Şimdi yapıştırıyorum. Nereden? Burada, önce burada mı? Buraya mı?
Evet, kanadımızın ortasına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Tamam, yeterli.
Şurasını da süreyim.
Tamam, yaydır öyle sıkmadan. Hı. Tamam. Şimdi uzun kestiğimiz kanadı Hı. Uzun kestiğimiz kanadı pamuğun altına yapıştıracağız. Evet. Evet. Tamam. Çok, evet. Kısa kanadı da
Buraya mı? Yine ortaya mı?
pamuğun alttaki pamuğun üstüne yapıştıracağız. Ortasına sürüyoruz yine. Evet. Evet.
Yine burası kaldı.
Olsun, şöyle yaydır.
Hı?
Hı, tamam. Şimdi pamuğun üstüne yapıştır bakalım. Çok merak ediyorum, acaba uçacak mı Suat? Şimdi pamuğun üstüne yapıştır bakalım.
Dur.
Evet. Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Evet. Şöyle pamuğun üstüne de kısa kanadımızı yapıştırdık. Biraz yamuk oldu bizim uçak sanki ama bakalım nasıl uçacak. Şöyle bir yapışsın iyice. Evet, Suat da ilk denemesini atsın bence. Şöyle <laughs> kapıya doğru bir uçur bakalım.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Uçuyor mu ona bakacağız. Nasıl uçuyor? At bakalım.
Aç.
Bakalım ne kadar uzağa gidecek.
Şimdi açayım mı?
Uçur bakalım. Uhu, çok uzaklara gitti uçağımız. Evet, size iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Like atarsınız. Devamı gelir ve burada böyle yapıyor ya. Ona basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.